Kırmızı, siyah, mavi, turuncu, sarı, kırmızı, siyah, mavi, siyah, yeşil, sarı, yeşil, turuncu, siyah, kırmızı, mavi, kırmızı, yeşil, turuncu, yeşil, sarı, mor, turuncu, mavi, siyah, siyah, mavi, kırmızı, yeşil, mor, sarı, turuncu, mor, yeşil, siyah, sarı, mavi, siyah, kırmızı, sarı, mor, mavi, yeşil, mor, yeşil, mavi, turuncu, siyah, kırmızı, turuncu, siyah, kırmızı, mor, sarı, mavi.
Harikasın, tebrikler.